Bugün TikTok'ta eşsiz yetenekleri olan insanlara bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Yanlışlıkla bunu nasıl yaptığını keşfetmiş. Bu nasıl olabilir ya? Abi iki gözünü nasıl yana ayırdın? Bak ikisinde de ayrı ayrı siyahlar falan var. Kesin bu lensle falan yapılıyor ya. Yani lensi koyuyor. Böyle hareket ettirdiği zaman diğeri ayrılıyor. Tamam o lens olabilir de şu nasıl oluyor? Bunu nasıl yapabiliyorsun abi? Gözleri bu kalemun gibi iki yana ayırıyor. Bu ablayı ben TikTok'ta çok fazla görüyorum. Bu abla ağzına ne taktırmış ya? Burada yaylar falan var. Hani piston gibi. Çok garip, ağzını açıp kapattığı zaman böyle işte sesler falan geliyor. Gıcır gıcır <laughs> sesler geliyor. Hani bu neyin tedavisi acaba? Tel desek değil herhalde. Dişinin damağında da orada bir şeyler var. Bu nasıl bir tel tedavisi ya? Bunun hakkında bir bilgisi olan var mı? Acaba çene tedavisi gibi bir şey mi? Yalnız abla sen bu dişlerle nasıl AVM'ye falan gireceksin ya? Annem aç mısın dediği anda benim çaydanlığa yansıyan görüntüler. <laughs> Bu insanın ağzı nasıl böyle açılıyor olabilir? Normal duruyor ağzı ama açtığı zaman bu kadar oluyor ya. Abi hani abartısız bir karış kadar ağzı açılıyor. Yani şu kadar falan. Bir ağız o kadar nasıl açılabilir abi? Bir elmayı tekte yer mesela. Gözümün yanı fark edilemiyor gibi bir şey diyor şu an. Çok normal. Tamam, yandan bakınca o nasıl buraya kadar geldi? Ha, çift göz bebeği var bu ablanın. Yoksa hani bir gözün şuraya kadar gelmesi bence imkansız. Bakın size doğru bakıyorum şu an ama anca bu kadar geliyor gözüm. Bu ablanın özelliği iki göz bebeği birleşmiş. Yani aslında bir gözünde iki tane göz bebeği var. Bakın lens falan değil, gerçekten de böyle bir şey varmış. İki göz bebeği birbirine girmiş. Ortasında bir bağlantı var. Bunu merak ettim. Hani ikisinden de mi görüyor yoksa ne bileyim hani ortasından mı görüyor? Bu saçma bir soru da olsa ben bunu <laughs> merak ettim şu an. Yalnız çok ilginç bir göz değil mi ya? Hani dünyada belki 10 kişide falan görürsünüz. Kirpiğinin uzun olduğunu düşünenlere sesleniyorum. Kirpiğiniz bu çocuktan daha uzun mu? Abi bu nasıl bir kirpik ya? Bir parmaktan daha fazla kirpiği var. Çok güzel, nazar değmesin. Yani çoğu insan böyle kirpiği olması için uğraşıyor. Ama işte bunun doğal olanı da böyle efsane oluyor. Göbeğini acıtmıyor mu? Oo abi kaslardan nasıl bir anda öyle bir şey çıktı ya? Bakın normal hali abinin kaslı, six pack'i falan var. Bir şişiriyor bu kadar göbeği oluyor. Hani ben de bunun biraz daha az bir versiyonu var. Çünkü hani spor yaptığınız zaman çok fazla yiyorsunuz, mide büyüyor falan. Diyaframı da şişirebiliyorsunuz. Bu kadar mideniz oluyor. Ama bu abininki biraz fazla ya. Hani bir ekleme var gibi orada. Göbeğine bir şey eklemişler. Eminim bundan daha büyük gözleri olan birisini görmediniz. Bu nasıl bir göz? Bir göz bu kadar açılamaz ya. Bakayım. Benimkilerin mesela şu siyahtan itibaren yukarı doğru giden mesafesi hiç yok neredeyse. Ablanın iki göz kadar daha mesafesi var orada. Bu abladan daha büyük gözünüz varsa hemen yorumlara yazın. Nazar değmesin ablacığım. Saygılar. Yavru kedimizin üçüncü gözü var. <laughs> Aa tatlılığa bak. Ha şurada gözünün içinde bir tane daha göz bebeği var. Acaba ikisi de mi görüyor? Yani biz mesela şimdi böyle görüyoruz, böyle görüyoruz. Bir de o üçüncüyle de görüyor mu? Hani şu açıyı da görüyor olabilir mi acaba? TikTok'taki en büyük kasa sahipsin. Ne kasa abi? Ellerde büyükmüş. O ne ya?
Bu kadar el mi olur? Şuradaki kasına bak. Adamın top gibi şişmiş, patlayacak birazdan. Abi oranın kasını nasıl geliştirmiş olabilirsin ya? Yani şurası nasıl şişiyor? Böyle acaba o sıkma aletiyle falan mı çalışmamız lazım?
Ben de kassız bir insan değilimdir ama.
Bu kadar oluyor. İşte bunu hayatımda ilk kez görüyorum. Kafanızda fazla deri nasıl olabilir? Bu kadar fazla deri olamaz ya. Bu nasıl bir şey? Abi canın acımıyor mu? Ya da ne bileyim hani garip bir his yok mu? Baya fazla deri var ya. <laughs> Ya ben bu adamı biliyorum ya. Ya alnının ortasındaki bene gözlüğü koyup bir şeyler anlatıyor. Herkes de yorumlara şey yazmış. Ya anlattığın şeyi hiç anlamadım, hiç dinlemedim. Çünkü o bene odaklanmaktan hiçbir şey yapamıyoruz ki. Adamın bir askılığı var orada ya. İstediğini asabilir. Bu kadar hızlı
Yapman biraz korkutucu.
Neyi? Hızlı yapması. Abla şu an tatlı tatlı bakıyor. Ha, bir anda şeytani bakışa geçti. Bir daha bir izleyeyim, nasıl yaptığını ben de deneyeceğim. Masum bakarken bir anda böyle. Tamam, ben de deneyeyim. Bakın şimdi masum masum bakıyorum. Bence oldu. Senden daha garip elleri olan biriyle tanıştım. Aa! <laughs> Ellere bak. Benimkiler de aslında öyle oluyor da ablanınkiler daha bir efsane ya. Yamuk falan gidiyor. Bakın hani ben de ellerimi şöyle yapabiliyorum ve böyle tuttuğum zaman garip bir görüntüsü var. Bir şey diyeceğim, kamerada daha garip görünüyor ya. Benim eller de fenaymış. Var mı benim ellerden daha garip elleri olan? Bir şey üstünde çalışıyormuş ama ne üstünde çalıştığını anlamadım. Bakayım abla sana. Kirpikleri oynadı ablanın, tam anlamadım bir daha. Aynen kirpikleri içe doğru gitti ya. Hani şu gözlerinin o göz kapaklarını kıstı gibi bir şey oldu. Bunu zaten birkaç videoda gördük. Birkaç kez de denedik. Yani göz kapağımın kaslarını oynatmam mümkün değil. Dilimi şişiriyorum. <laughs> Aa, kocaman bir dil var ya. <laughs> Abi senin ağzında dil yok. Senin ağzında 2 kilo biftek var. Bir dil bu kadar nasıl şişebilir? Yani bence bu bir rahatsızlık. Ya gece şişerse dilin böyle olursa, burayı da kapatırsa. Dil dediğin böyle olur yani. İşte bunu yapanı her yerde göremezsiniz. Çok eşsiz bir şey. Bir de ben yapabiliyorum tabii ki. Ağzınızdan baloncuk atıyorsunuz. Yani bugüne kadar abim dışında ben daha yapabilen gerçek hayatta kimseyi görmedim. Eğer yapabilen varsa kendini belli etsin. Bu arada geçen demiştim ya dişçi randevum var diye. Dişçiye gittim. Dişçi dedi ki senin dişler çok nadir, yani milyonda bir. Ben hiç böyle bir şey görmedim dedi. Şimdi dişlerimin yanlarına bakarsanız gayet normal. Yani şuradan itibaren arkaya doğru bakın bir. Bakın gayet normal şuralar. Ama dedi ki senin önlerde yani üst dişler alt dişin önünde olması gerekirken arkasında kalmış. Bakın arkada. Yani her yer normal, şu ikiliye kadar her yer normal, bir tek orası sıkıntılı. Dedi ki hani normalde hepsi öyle olması lazım ama seninki çok garip dedi. Ya abi ben biliyorum zaten unique bir insan olduğumu.
Abi ben biliyorum zaten unique bir insan olduğumu.
Tırnakları büyümüyormuş. Bu nasıl tırnak? Abi tırnak dediğim parmağın ucunda olur. Bu parmağın ortasında, sonra tekrar et devam ediyor. Gerçekten Bu kadar garip bir tırnak görmemiştim ya. Bence acı vericidir. Yani tırnak çünkü çok yararlı bir şey. Mesela ben bir duvara gidip şöyle şöyle vurabilirim ama o vuramaz. Çünkü hani benim parmak uçlarımı tırnaklarım koruyor ama onun yok. Sahip olabileceğiniz nadir özellikler. Herkes yazsın bakalım kimlerde ne özellik var görelim. Solaksanız dünyanın %10'undanmışsınız. Ben sağ elimi kullanıyorum, o yüzden değilim. Çilleriniz varsa dünyanın %5'i, o da yok bende. Abi hiçbir şey yok. Bu saçtan, bu saç renginden varsa %2. Gri gözleriniz varsa %1'denmişsiniz. O da yok. Doğum lekesi, o da yok ya. %10'luk kısımda bile değilim yani. Başka? Gamzeleriniz ya, o da yok ya. <laughs> Hiçbir şey yok bende. Çok nadir özellikler. Hadi bakalım. Umarım bende vardır ya bir tanesi. Amber gözler. Ha, bu göz renginden varsa %5. Dişlerde boşluk varsa %20'lik kısımdasınız. O da yok. Hani counter tam. Bir saniye, bu bende var, dur. %0.1'lik kısımdaymışım ben. Al dur. Nasıl göstereceğim? Abi var işte. Bak, money counter thumb diyor. Yani para sayma şeyi mi diyor, parmağı mı, öyle bir şey. O zaman benim işim para saymak bundan sonra. Bakın efendim, gördüğünüz gibi tam aynı fotoğraftaki gibi yani. Bakın aynısı bende de var. Yes be, 0.1'lik kısımdayım artık. En nadir özellikler. Ayrıca oyuncak çok güzelmiş ya. Keşke benim de olsa. Evet. Natural sarışınsanız %2'lik kısım. Lucid Dream görüyorsanız %23, bu bende yok. Bu ne? Geğirmekle alakalı bir şey herhalde. %48. Farklı göz renkleri, bu da yok bende. Elf kulaklar, o da yok bende. Ama gerçek hayatta birkaç kişiyi gördüm, şöyle şuraları sivri oluyor. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Nadir özellikleri olan insanlara baktık. Sizde hangileri var yorumlara yazın. Videoyu izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Kanala abone olanlar zaten dünyanın en nadir insanları. Bu kanallara da hepinizi bekliyoruz. Hemen şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.